Arkadaşlar merhaba. Bugün 6 Ocak Pazartesi, hepinize iyi akşamlar. Şirketlere ait haberler var. Bu haberleri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. İlk haber Orge Enerji'nin arkadaşlar. Orge Enerji Elektrik Taahhüt AŞ'nin Sermaye Piyasası Kurulu'na başvuru sonucu burada kayıtlı sermaye tavanı artırımı ile ilgili SPK'ya başvuru yapmıştı şirket. Bu başvuru onaylanmış. SPK onay tarihi 6 Ocak 2025. Mevcut kayıtlı sermaye tavanı 250 milyon TL. Yeni kayıtlı sermaye tavanı 1 milyar olacak arkadaşlar. Yani 750 milyon TL sermaye tavanını artıracak şirket. Burada oran %300 oluyor. SPK bu başvuruyu onaylamış. Bu onayı takiben de mevzuat uyarınca gerekli Türkiye Cumhuriyeti Ticaret Bakanlığı başvurusu ve diğer kanuni işlemler tamamlanacaktır denmiş arkadaşlar. Orge Enerji Elektrik Taahhüt AŞ'nin haberi bugün saat 18.53'te paylaşıldı. Orge'ye bir bakalım. Orge Enerji bugün nasıl fiyatlanmış? Orge Enerji bugün 86 TL 25 kuruştan %1.29 yükselişte fiyatlanmış. Yani hisselerde görünüm hep olumlu gözüküyor ama tarihin de en yüksek seviyesinde arkadaşlar. Geçemediği seviye var. Şu anda bulunduğu seviyeleri çokça test etmiş ama geçememiş. 22 Şubat 2024'te geçmişte bir test etmiş, geçememiş. Oradan ise bir düşüş yaşamış. Tekrar o seviyeler test ediliyor. Yani Kasım 2024 döneminden beri buralar test ediliyor. Şöyle bir durum var arkadaşlar. Geçmişte şurada Şubat 2024'te primliydi o zamanlar ise ama şu anda Orge Enerji yani pahalı bir hisse değil arkadaşlar. Güzel kazandırmış yatırımcısına. Şöyle 2022 yılında Nisan 2022'de 7 TL olan hisse şu anda 86 TL'ye gelmiş. 10 katın üzerinde primlenmiş 2022'den bu yana. Alnus Yatırım Menkul Değerler AŞ'de DERHL pay alım bildirimi var. Açıklama da şöyle: 6 Ocak 2025 işlem tarihinde 137.100 lot DERHL pay alım işlemi ortalama 18 TL 45 kuruş fiyat ile gerçekleştirilmiştir. 6 Ocak 2025 işlem tarihinde yapılan işlemler neticesinde %6.3 olan sahip olduğumuz payların gün sonu bakiyesinin sermaye oranı %6.36'ya yükselmiş. DERHL'ye bakalım, 137.100 lot alım yapılmış. Yani bu fiyatlardan maliyetlenme yapılıyor arkadaşlar.
Ama DERHL tarihin en yüksek seviyelerinde 17 TL 20 kuruş. Bugün %0.35 düşmüş hisse. Şuralarda da Golden Cross olmuş. Yani en son şurada Golden Cross olmuş. 5 TL'de olmuş. 20 Temmuz 2023. Sonra nerede olmuş? Şuralarda olmuş arkadaşlar Golden Cross. Yani hisse fiyatı 11 TL'de Golden Cross olmuş. Şu anda 17.20. Yani şu anki fiyatlar pahalı mı derseniz çok da pahalı değil. Yani tarihin en yüksek seviyelerinde ama çok da pahalı seviyeler değil arkadaşlar. Öyle gözüküyor. Tabi burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Tabi hisselere böyle yine tarihin en yüksek seviyelerinde giriş yapmaktan ziyade güzel düşüş yaşamış dip seviyelerde giriş yapmak bence daha sağlıklı olur ama tabi alıp almak sizin tercihiniz. Sadece haberleri ve bazen de şahsi fikirlerimi sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Ama böyle bir alımda yapılmış. Bu olumlu bir haber. 173.100 lot. Ne kadarlık alım? Yani 137.100 lot çarpı 18.45 desek yaklaşık 2,5 milyon TL yapıyor arkadaşlar. 2,5 milyon liralık bir alım yapılmış. Bugün paylarını geri toplayan şirketler var. Bunların haberlerini ayrı video ile sizlerle muhtemelen birazdan paylaşacağım. Tekfen Holding almış. Armada Gıda pay alım satım bildirimi var. Armada Gıda. Bir bakalım Armada Gıda. Yeni Alkars Armada Gıda. Şimdi şirketimiz ortaklarından Fethi Kalıpçı Sönmez'in 701.343 adet 39 TL 98 kuruş TL ortalama fiyat ile yapmış olduğu pay alımı sonrasında şirketimizdeki ortaklık payı %30.83'ten %31.1'e yükselmiş. Armada Gıda iki tane haber var. 39 TL 98 kuruştan ortalama fiyattan yine alım yapılmış. Burada da şirket ortaklarından Saadettin Saygın Sönmez alım yapmış. Şirketimizdeki ortaklık payı %31.27'den %31.54'e yükselmiş. Evet, alım yapmışlar. Bu fiyatlardan alıyorlar. Armada Gıda bir bakalım. Armada Gıda yeni halka arz bugün %0.1 düşmüş. 39 TL 98 kuruş. Yani yeni halka arz olduğu için grafik biraz acayip çıktı. Evet, Armada Gıda ile ilgili iki tane pay alım haberi var. Bugün paylaşılan. Pay geri alım haberlerini ayrı video ile sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Bu videoyu burada sonlandırayım. Hepinize iyi akşamlar. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Burada söylediklerim de yatırım tavsiyesi değildir. Kalın sağlıcakla.